Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 2. yazılı senaryo 1 sorularının çözümüyle karşınızdayız. Vakit kaybetmeden birinci sorumuza başlayalım. Beril'in araştırma sürecini bilimsel etiğe uygunluk açısından yorumlayınız demiş. Bilimsel etik, yani uygun bir, doğru bir davranış mı değil mi bilimsel açıdan ona bakacağız. Öğretmeni 5. sınıf öğrencisi Beril'in proje ödevi olarak küresel ısınmanın insan hayatına etkileri konulu bir çalışma yapmasını istemiştir. Bunun üzerine Beril genel ağ üzerinden konuyla ilgili bir sitede bulunduğu bilgileri sadece kopyalayarak çıktısını almış ve öğretmenine teslim etmiştir. Arkadaşlar burada dikkat edecek olursanız Beril'in etik olarak çok fazla hatası var. Öncelikli olarak arkadaşlar tek bir kaynaktan almıştır. Tek bir kaynaktan almış. Şimdi buna baktığımızda normal bir araştırma yaparken bir kaynağı biz karşı kendimize ölçüt olarak almayız. Birden fazla kaynağı değerlendirir. Oradaki cevapları yorumlar, ona göre fikir elde ederiz. Ondan sonra arkadaşlar devam edecek olursak başkasına ait bir fikri, başkasına ait bir fikri kendi fikri gibi kopyalamış. Yani kendinden hiçbir şey katmamıştır. Bilimsel etik olarak baktığımızda uygun değildir arkadaşlar. Bir kaynakça vermesi lazım ve fikirlerini de yine burada aktarması gerekiyor. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza baktığımızda bir ürünün üretim, dağıtım ve tüketim aşamalarını istediğiniz bir örnek üzerinden açıklayınız. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere ben İç Anadolu bölgesindeyim. Kayseri'den söylemiştim bunu. Şöyle diyelim. Temmuz ayında, tamam mı? Kayseri'de üretim aşaması olarak baktığımızda bizim burada buğday çokça üretilir arkadaşlar. Buğday biçilir. Biçilir. Daha sonra un yapılıp makarna fabrikasında makarna üretilir. Hızlı yazıyorum arkadaşlar, çok zaman kaybetmeyin diye hızlıca geçiyorum. Buğday biçilir, makarna fabrikasına gider ve burada un yapılır. Dağıtım aşamasında ise arkadaşlar tüm marketlere dağıtılır. Tüm marketlere dağıtılır.
Tüketim aşamasında ise annem akşam yemeğinde marketten aldığı makarnayı yapar şeklinde de yazabiliriz. Kısaca ya da uzunca arkadaşlar etrafınızda bulunduğunuz bölgede herhangi bir üretilen ürünü de yazabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey diyebiliriz. Mesela kalem, kağıt, bunları da yazabilirsiniz. İşte Endonezya'da kesilen kağıtlar işte kağıt hamuruna dönüştü. Oradan çıktı, Türkiye'ye geldi. Türkiye'de kağıt A4 kağıdı olarak aldık diyebiliriz. Ha şunu da diyeyim hocam, Endonezya ne alaka filan demeyin arkadaşlar. Kağıdın çoğu kısmı Çin, Filipinliler, Endonezya o bölgelerden geliyor. Bu da hakkınızda bilgi olarak bulunsun. Üçüncü sorumuza bakalım. Metinde verilen bilgilerden hareketle Murat'ın karşılaştığı sorunu çözmesi için nasıl bir yol izlemesi gerektiğini yazınız. Murat bir ayakkabı mağazasından deri bir ayakkabı almış kardeşim. Aldığı ayakkabının 3 gün sonra derisinde açılma olduğu görmüş ve ayakkabı mağazasına geri götürmüştür. Mağaza yetkilileri Murat'ın ayakkabısını inceleneceğini, işte gerekli açıklamaları en kısa sürede kendisine yapılacağını filan fişman söylemişler. Mağaza yetkilileri yaklaşık bir ay sonra Murat'a telefon ederek ayakkabı ile ilgili işlemlerin tamamlandığını ve ayakkabısını alabileceğini bildirmişlerdir. Murat mağazaya gittiğinde mağaza yetkilisi Murat'ın elindeki ayakkabı ile birlikte bir kağıt vermiştir. Kağıtta kullanıcı hatası yazısını gören Murat'ın morali bozulmuş ve bir elinde kağıt, diğer elinde ayakkabıyla evin yolunu tutmuştur. Aha da işte böyle değil. Çünkü her birimiz birer tüketiciyiz arkadaşlar. Aldığımız herhangi bir ürün, bu ayakkabı olabilir, kalem olabilir ya da telefon, tablet, bilgisayar, televizyon hiç fark etmez arkadaşlar. Elektronik ya da elektronik olmayan bir ürün olsun. Biz bu ürünü tüketiyorsak bizim haklarımız mevcuttur. Öncelikli olarak <coughs> bakın asıl önemli nokta. Ayakkabının 3 gün sonra derisinde açılma olduğu için bu bir arkadaşlar kusurlu üründür. Ve kusurlu ürün olduğu için bunu 15 gün içerisinde, bak kusurlu ürün olmasa bile 15 gün içinde iade edebilir. Yani burada aslında kullanıcı hatası değil, ürün kusurlu. Ha Murat kardeşimize gitmişler, oradaki mağazadakiler gözünü korkutmaya çalışmışlar. İşte kullanıcı hatası filan fişman demişler. Yapacağı işlem şu arkadaşlar. Tüketici sorunları hakem heyeti. Tüketici sorunları, sizin de başınıza gelirse kesinlikle yapın. Sorunları hakem heyeti. Bu genelde sizin bulunduğunuz kaymakamlık ya da valilik binalarında bunlar mevcuttur arkadaşlar. Buraya giderek bir dilekçe verebilirsiniz. Ya da E-Devlet üzerinden de, yine E-Devlet üzerinden de giriş yaparak arkadaşlar buradan dilekçenizi oluşturabilirsiniz. Bunu yaptığınızda devlet sizin adına bir mahkeme devam ettirir ve buradaki paranızı Geri karşılığını alırsınız. Ha, şu yolu da deneyebilirsiniz. Alo 175, yani telefonu direkt açıp 175'e basıyorsunuz. Tüketici danışma hattı vardır arkadaşlar. Buradan da şikayetinizi oluşturabilirsiniz. Herhangi bir bakkal marketle de ilgili bir sorunuz varsa da Alo 175'i aramayı unutmayın. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda bir gazete haberi verilmiştir. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde 3 farklı noktada park çalışması. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinin 3 farklı bölgesinde başlatılan park çalışması aralıksız bir şekilde devam ediyor. Sosyal donatıları tamamlayan parklar çim çalışmalarının ardından vatandaşların hizmetine sunulacaktır. Bu gazete haberinde bahsedilen çalışma hangi yönetim biriminin temel görevidir demiş arkadaşlar. Burada belediye yönetim birimini görebilirsiniz. Çünkü belediyenin görevidir arkadaşlar. Belediyenin temel görevidir. Temel görevi. Bu görev arkadaşlar çevre düzenleme, park bahçede yine geçer. Park ve bahçeler diye de geçer. Çevre düzenleme ve peyzaj. Peyzaj herhalde doğru yazdım. Bunu hiç doğru yazamıyorum arkadaşlar. Okurken doğru okuyorum da yazarken hiç doğru yazamıyorum. Peyzaj olarak bunlar yapılacaktır. Geldik 5. ve herhalde son sorumuz arkadaşlar. Evet, son sorumuzdaymış. Milletimiz için bayrağımızın önemini anlatan en az 3 cümleden oluşan bir yazı yazınız demiş. Milletimiz arkadaşlar, ben bunu kısaca sözlü olarak yazayım. Yazı olarak yazarsam çok uzun sürecektir. Milletimiz için bayrağın simgesi bağımsızlığımızın simgesidir. 7 düvelin bütün düşmanın ülkemizi bir fiil işgal etmesiyle birlikte Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde 19 Mayıs 1919'da Türk bayrağı açılarak bu milli mücadele ateşi yakılmıştır. Bununla birlikte Doğu cephesinde Erzurum'da, Batı cephesinde, Güney cephesinde mücadeleler verilerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti tam bağımsız bir vatan olarak karşımıza hediye olarak sunulmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Ben ezbere söylediğim için bazı yerlerde hatalar olabilir. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.